Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane bir videoya karşınızdayız. Bugün videolarda efekt nasıl yapılır onu izleyeceğiz. Şu anda bilgisayarımda açtım. Şu an bilgisayarımızda HP yanında. Şu anda Burak'ın koltuğundayız. Evet arkadaşlar, şimdi videoda efekt nasıl yapılır, müzik nasıl alınır. Ben çok istiyorum videoda efekt yapmayı. Kalem de kaçıyor. Videoda efekt yapmayı çok severim ama hiçbir zaman da hiç bilmiyorum videoda montaj ve pro geçiş efektleri nasıl yapılır detaylı anlatımı açacağız. Şu anda Afgan Rasulov'a girmeyeceğiz. En kolay video montaj programı Süper Efektler. Şu anda arkadaşlar Kerim Demir'i, dur arkadaşlar, ona girmeyeceğim, dur dur. <clears throat> Videoya nasıl efekt yapılır? Evet. Şimdi onu izleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden size gösteremeyeceğim. Sadece anlatacağım. Anladığımı size anlatacağım. Evet arkadaşlar. Deniz'in Dünyası TR TDR.
Arkadaşlar, Deniz'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle
Evet arkadaşlar, şu anda açıldı.
onu göreceğiz. İlk önce size
Oha, adamın Minecraft'ı var.
Uygulama lazım.
Böyle.
Böyle.
Viva Video. Arkadaşlar, Viva Video. Viva Video'yu yükleyin arkadaşlar. Viva Video. Yüklediğiniz zaman şey gösteriyor. Düzenle ve kaydet gösteriyor. 11 dakika anlamadık. Ayarlara giriyorsun.
Bakın. Ben niye böyle çizemiyorum? Neyse. Bakın burada düzenle var.
Düzenle, düzenleye basın arkadaşlar. Ayarlara basmayın, düzenleye basın.
Ve arkadaşlar buradan
Çektiğiniz videolar var, onlara efekt yüklüyorsun. Mesela bir tane rastgele çocuk çekti.
Ve video işten Arkadaşlar, buradan videoyu seçiyoruz.
Onu dur. Seçtim.
Ve ekleye basıyoruz.
Ekleye bas arkadaşım.
Video işten ve video işleniyor. Ondan sonra Bakın burada ileri var.
Video yükleniyor. İleriye bas.
İleriye basıyoruz. Ve böyle bir yer açılıyor.
Acım böyle bir yer açılıyor.
Burada gördüğünüz gibi düzenle var.
Düzenleye basın arkadaşlar yine. Altta makas işareti var. Orada düzenle var. Ona basın.
Burada efekt var.
Efekte bas.
Efekte basıyoruz.
Deneyeceğim şimdi birazdan.
Ve burada FX var.
FX'e basın arkadaşlar.
X'e basıyoruz. Bakın burada efektleri görebiliyorsunuz.
Bu alev efekti. Bu ne anlamadım. Bu patlama efekti.
Patlama efekti mesela şimşek efekti falan filan.
Bu yangın efekti. Ve arkadaşlar kusura bakmayın ses gelebilir. Bu ne? Bunu ben de anlamadım. Sonra da bakın burayı böyle çevirirseniz.
Çeviriyorsun zaten biliyorsun.
Çevirebilir.
O altta bir şey var, onu çeviriyorsun.
Sonra
Ha, turuncu bir şey salam bakmayın.
burayı böyle çevirirseniz daha efekt üretebilirsiniz.
Altta köşede turuncu var.
Ben patlama efektini yapacağım.
Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Size tek isteğim abone olma. Evet, videomuza tekrar geçebiliriz.
Evet ve sonra bakın. Burada bir
Rastgele bir şey diyorum.
bakın altını çizdim. Tik işareti var. Arkadaşlar tik işaretine basıyoruz.
Yukarıda köşede bir tik işareti var.
Videoyu durdurdum.
X'e basmıyoruz. X'e basarsak hiçbir şey olmaz.
Tik işareti basıyor, niye duruyor abi?
X'in tam şurasındaki, tamam mı arkadaş?
Abicim bu ne? Ya videoyu durduracağım. Abi ne oluyor lan? Lan.
Bu çocuk boş boş konuşuyor.
Arkadaşlar tik işaretine basıyor. Ah. Ekrana çizdim. Tik işareti basıyor. Lan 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 lan.
Ne yapıyorsun?
Lan çok sinirliyim arkadaşlar.
Gerizekalı mısın? Nesin ya? Senin sinirini öldüreyim.
Heh, oldu. Sonunda. Arkadaşlar bakın bize şuradan bakın böyle bir işaret var. Oradan efekti büyütebiliyorsunuz.
Altta böyle bir işaret var. Büyütebiliyoruz. Oho.
Sesini ayarlayabiliyorsunuz.
Sesini ayarlayabiliyorsun.
Ve yine tik işareti var. Bakalım bu sefer yapabilecek miyim?
Yaparsın, yaparsın inşallah.
Umarım
Allah kısmet ederse yaparsın inşallah.
yapamıyorum. Arkadaşlar screen'den video çektim. Oldu. Yine tik işaretine basıyoruz. Yine tik işaretine basıyoruz. Lan. Ve arkadaşlar kusura bakmayın ses geliyor. Abi yeter artık.
Abi bak şimdi sen kaleme falan.
Heh, oldu. Ve arkadaşlar.
Video bitti herhalde. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı kapatabiliriz.
Evet arkadaşlar. Geliyorum anne. Dur, video çekiyorum anne. Anne sus. Anne, video çekiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videoyu izledik. Dediğimi inşallah yaparsınız. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Kanalıma like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve sizi öpüyorum. Bay bay.